<laughs> Gülüyorum sadece.
Avrupa bizi çok kıskanıyor. Acayip kıskanıyor, çatlıyorlar.
Dış güçler diye bir şey yok diyor. Şimdi dış güçlere sardı. Nasıl oldu ben onu, onu da anlamadım. Dış güçler.
Bir gencin evlenip ev araba alması, rahat geçinebilmesi için kaç sene geçmesi lazım sizce?
E, sene değil, öyle bir ihtimal yok. Yani gençlere de sesleniyorum, evlenmesinler. Hiç iyi bir şey değil. Tavsiye etmiyorum.
Geçinemezler mi?
Mümkün değil. Aynı koşullardan ötürü ben bir yıldır yani e, İstanbul'da doğdum büyüdüm ben. Bir yıldır Ankara'da yaşıyorum bundan sebep. Şimdi gezmeye geldim. E, ev kiralarından işte vesaireden kaçtım gittim yani. Mümkün değil.
Düzelmeyecek mi sizce?
Hiç ihtimal yok. Sıfır ihtimal.
Seçimden sonra düzelir mi?
Yani ben öyle bir umut görmüyorum. Hani bunlar gitsin istiyorum ama bunların yerine geleceklerine bu durumu düzeltmeyeceğine çok inanmıyorum.
Artık bu bizim kaderimiz mi oldu?
E bir yerde öyle oldu tabii.
<laughs> Hayal diyelim. Hayal.
İmkansız mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu şekilde olmaz.
Seçimden sonra düzelir mi?
Benim görüşüm şu şekilde. Tamam, baştakini doyuramadık. Gelen insan da aç olacak ama eminim ki bu kadar da yapmayacaktır. Yani bu kadar da bunu kadar yapmayacağına eminim. He, yarın bir gün tamam bizim yaşımız şu anda e, kırk falan. Yani tamam bizim kesimimiz evet yarına çıkmaya senedimiz yok ama önümüzdeki gençler diyecekler ki sizler bizi bu hale koydunuz, anladın mı? Yani bugün senin de bir evladın olsa diyecek ki ya anne diyecek sizlerin sayesinde biz bu zamanları yaşıyoruz diyecekler.
Ekonominin düzeleceğini zannetmiyorum. Yaşınızın yirmi beş olduğunu varsayarsak, bir meslek sahibi olduğunuzu, otuz kırk bin gibi bir maaş aldığınızı düşünürsek ev alma, araba alma ihtimaliniz var. Onun dışında öyle bir şey yok.
Yani şimdi ülkenin dönem dönem böyle zor, sıkıntılı zamanları olur. Dönem dönemde açıldığı zamanlar olur. Biz son on yıldan bu yana hep sıkıntılıyız. İnşallah bunun bir de aydınlık tarafı olur.
Tamam, ben şimdi ev araba alabilmek için kaç sene bekleyeceğim size?
yirmi sene yeter bence size.
Ha, ben yirmi sene sonra ev araba mı alacağım?
Evet.
Bir genç artık evlenip evini arabasını alıp rahat yaşayamayacak, öyle mi?
Mümkün değil. Yani bu şartlarda mümkün değil. Kendi adıma konuşayım, buzdolabında ufak bir sorun aldı. Yenisini alayım dedim. yirmi dört bin lira. Başka bir şey demiyorum. Bunun koltuğu var, yatak odası var. İşte diğer beyaz eşyalar, yani bir arkadaşımın oğlu nişanlandı. üç yüz milyar gitti, üç yüz bin lira gitti. Bunun tamamına vurduğumuzda bir trilyon evlenmek yani ben düşünemiyorum.
Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Avrupa bizi niye kıskansın? Avrupa <laughs> bize gülüyor, alay ediyor bizi. Avrupa haklı. Almamakta da haklı Türkiye. O kadar yanlışları var ki Türkiye'nin politikasını düzeltmesi lazım önce. Yanlışlarını düzeltmesi lazım.
Kaç seneye olacak bu?
Valla yeni kuşak sizlersiniz. Ben sizlerden çok büyük medet umuyorum. İnşallah sizlerden gelecek kuşakla birlikte daha ileri adımlar atarız. Yeni gelecek kuşak, ben dikkat ediyorum, dur diyor.
Avrupa bizi çok kıskanıyor. Acayip kıskanıyor, çatlıyorlar.
Neyi kıskanıyor en çok?
Rezilliğimizi.
E, Tayyip Erdoğan diyor, başkanımız diyor ki e, reisimiz dış güçler diye bir şey yok diyor. Şimdi dış güçlere sardı. Nasıl oldu ben onu, onu da anlamadım.
Dış güçler. <laughs> Evet, bizi çok kıskanıyorlar. Maalesef bizi çok kıskanıyorlar.
En çok neyi kıskanıyorlar?
Vallahi bilmiyorum, herhalde en çok bizim keyfimizi kıskanıyorlar herhalde. Bilmiyorum, zenginliklerimizi kıskanıyorlar herhalde. Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Gülüyorum sadece. Arada bir böyle canım çekince onların ilanlarına bakıyorum. Böyle ikinci el arabalarına falan böyle. E, yedi yüz euroya Passat satıyorlar. iki bin yedi iki bin sekiz Passat. Bizde otuz yaşındaki Tofaşları yüz bin lira çekiyorlar. Kıskanıyorlar bizi.
İmkanınız olsa gider miydiniz?
Hemen giderim. Bir dakika durma.
Dibine kadar. Çok özeniyorlar bize, çok kıskanıyorlar.
En çok neyimizi kıskanıyorlar?
Ekonomimizi, hayat şartlarımızı, standartlarımız o kadar yüksek ki. Belli bir kısım var, yüzde birlik kısım hayatını yaşıyor, yüzde doksan dokuzumuz sürünüyoruz.
Kıskanıyor.
Neyimizi kıskanıyor en çok?
Aa, ne bileyim, teknoloji olarak şu an biraz üst düzeyde gibi gözüküyoruz yani.
Ekonomik olarak?
Ekonomik olarak da orta derecede. İnsanlar diyor vallahi yoksulluk, fakirlik var diyor ama herkesin altında da arabadan geçilmiyor vallahi, bilemiyorum.
E biz geçinemiyoruz ama siz geçinebiliyor musunuz?
Ben de geçinemiyorum. <laughs>
Gelin sizi ben Kanada'ya gönderelim. Hiç durmayın burada. Arkanıza bile bakmayın.